Öğretmenim, madem dokuz sayısını öğreniyoruz, bunların hepsi dokuz ediyor öğretmenim. dört, dört, beşin üzerine dört eklersek dokuz eder.
Evet.
Yazıyorum hemen buraya dokuzu.
Hı. E, toplama şeklini öğretir misiniz? Anlatır mısın anneciğim?
To- toplama şeklinde büyüğün üzerinde küçük eklemek için, yani o daha kolay olduğu için böyle yapıyorum öğretmenim.
Peki. Tamam. Hı.
yedinin üzerine iki eklersek de dokuz olur.
Evet.
Yazıyorum tabii ki.
Evet.
Altının üzerine üç eklersek de dokuz olur.
Evet. Evet. sekiz bir daha.
Sekiz bir daha da dokuz olur.
Evet. dokuza sıfırı toplanınca nasıl topluyoruz? Nasıl oluyor?
Öğretmenim şimdi sıfır etkisiz eleman olduğu için dokuz kalıyor. Eğer ama bir olsaydı on kalırdı. Ama sıfır var.
Evet.
O yüzden buraya dokuz yazıyoruz.
Peki.
Çünkü sıfır etkisiz.
Peki. Bir de aşağıya kocaman bir dokuz çiz bakalım. Tamamlamış olalım.
Öğretmenim şimdi buraya da kocaman bir dokuz çiziyorum.
<laughs> Kafası çok büyük oldu. <laughs> Tamam, bu bir dokuz yani. Bir de küçük yap şuraya da güzel olsun.
Evet.
Yukarıya çizsene anneciğim.
Tamam.
Yukarıya şuraya. Heh. Heh. Tamam. Peki. Teşekkür ederim.
Bay bay.